Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de Tahm Kench oynuyorum. Bu Tahm Kench hem A P hem de tank olacak. Bu Tahm Kench'te ilk olarak Q fullüyoruz. Tahm Kench'in skill'lerinden bahsedecek olursam Q'su adamı az önce attığım gibi dil atıyor ve bu dil A P bir şekilde hasar veriyor. Ee, W'su da belli bir yerden atlıyor ve atladığı alanda eğer biri varsa ona, onu havaya uçuruyor. E skill'im de bana shield veriyor. Ama adamların vurduğu oranda shield veriyor. Adamlar az vurduysa az shield alıyorsunuz. Çok vurduysa çok alıyorsunuz. Onun harici ultisi de adamı yiyor. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Burada adamı bekleyeceğim biraz. Eğer Evelynn Red'den başladıysa ki sanmıyorum. Buraya gelir diyecektim. Gelmiyor. Muhtemelen burada bir yerde bekliyor. Aynen öyle. Adamı oyun başı cheese'lemek istedim. Ama bunun karşılığında iki farm kaybetmiş oldum. Şu an bu çok rahat bir lane değil. O yüzden bir tık dikkat ediyorum. Ne kadar oynak bir G P lan bu böyle. G P de biraz hızlı bir hero olduğu için yürüyüş hızı olarak falan benim için sıkıntı olacak gibi. Ama kötü değil diyelim. Öyle bir şey yokmuş ama kanka. <laughs> Ben varilin başında bekleyedir kal. Ben bir ara gelirim. Bu G P'leri bu şekilde baitlemeye bayılıyorum ya. Evet kanka. Adam şu an farmda bizi bir tık yendi şu an. Adamın manası yok şu an. Gayet iyi. Kayn'ın geldiğini gördüm. Şu an yapacak hiçbir şey yok. Bastım derken neden flash atıyorsun? What the fuck? Gerçekten bunu düşünemedin mi? Kanka gerçekten bunu düşünemedin mi sen? Abi çok kötü ama bu. Sen flash atınca adam flash atmayacak mı sence? Abi çok kötü. Şu an bedava kill verdik yani direkt. Ve benim üç seviye olmamı da beklemediği için ben de zıplayamadım. Yani yapacak bir şey yok. Adamın T P'si var bir de. Ben şu an yok oldum bu arada. Bu lane'in hemen kule altına gelmesi gerekiyor şu an. Ama o da mümkün değil gibi. Hadi ittir artık ya. Şu wave'i alıp gideceğim direkt. Farm kaybetsem de umurumda değil. Adam da çok fazla kaybetti. Şu an ittirip gitmek istiyorum direkt. Veya yemiş bekleyebilirim. Canım çok düşük değil şu an. Tamam. Bu wave'i de kuleyle birlikte alırsam base atabilirim. Şu an beş seviyeyim. Adam üç seviye. Üstüne oynamam gerekiyor aslında mantıken ama. Şu an çok kötü değilim. Yani idare ediyoruz diyelim. Ama adamın bu şeyi çok bozuyor. Musibet iksiri çok bozuyor. Çok berbat bir olay. Of. Onu kaçırmam şu an çok kötü oldu benim için. Hemen geri çıkıyorum. Wave'i ittirip base atmak istiyorum şu an. Ama altı seviye olmak üzereyim. Şu an flash'ım duruyor. Adamın flash'ı yok. altı seviye olup adamı yemeyi deneyeceğim. Ama bu matchup'ta da ben adamı yediğim zaman bir şey atıp çıkabiliyor. Portakal yiyip çıkabiliyor. Öyle bir olay var maalesef. Onu da vurdum. Gayet iyi.
Şöyle bir zıpladım ama <laughs> pek iyi bir zıplayış olmadı. Kayn'ın şu an buraya gelmesi gerekirken yaptığı hareket bayağı güzelmiş. Muhtemelen burada öldürdüm adamı. <laughs> Direkt flashlamak istedim. Hiç şans vermedim adama. Flash olmadığını biliyordum. Flashlayıp kestim güzelce, gayet iyi. Hemen lane'i ittiriyorum. Adam T P'sini şimdi kullandı bu arada. Lane'i freeze'liyor şu an. Okey. İlk item çelik yürek alacağım. Bu bizi biraz güçsüz yapacak ama maalesef late'de biz çok tank yapacağı için. Şu an adamı dive'layabilirim ultim olsaydı ama. Şu an bunu yapma imkanım yok gibi. <laughs> Adam maymun ettim bu arada. Bu G P yenmek çok zor değil aslında ya. Harbi iyi oynayan G P yok ediyor ama bu şekilde baitlerseniz gayet yenebiliyorsunuz. Hele Irelia falan varsa eğer, ben Irelia'ya çok rahat yeniyorum. Çok rahat yeniliyor yani. Hop, onu da vurdum. Bu arada Q'larım çok iyi vuruyor. iki yüz iki yüz adamı burstluyorum yani direkt. Bir tane daha. Şu an adam öldü adeta. Kule altı auto Q auto öldürebilirim. Hop. <laughs> Hiç beklemiyordu bence bu hasarı. Hemen şuradan bir plate alabilirsem. G P şu an geliyor olabilir. Yaptığım bir sıkıntı da Evelynn de bende olabilir. Ama o plate almama değdi bence. Şu an G P her an gelebilir. Burada base atmak biraz riskli bir hareket ama sıkıntı yok diyecektim. Gerçekten bu ucubeliği yaptım peki. What the fuck, sen nereden geldin kral? Ciddi misin ya? Adam flash attı. Burada. İtsene lane'i kanka, it artık it. Zed harbi on iki I Q. Yani bu Zed main'ler niye bu kadar düşük I Q oldu anlamadım. Adam benim yutlamış, ne yazık. Güzel, dövdüm adamı. Hem adam burada topta S S yok. S S atmamış. Üstüne üstlük bir de lane'i ittirmiyor. Hemen itiyorum lane'i. G P base atmış maalesef. Yani Tahm Kench'in olumsuz özelliği de bu. Yani lane'i ittiremiyor. Diyecekken bu damage ne? Kanka Allah aşkına bu damage ne? O kadar lane'i kaybet kaybet bir item al, böyle bir damage at. Adam lane'i ittirip geriye çıkıyor bu arada. Adam o kadar korkuyor benden şu an. Adam çok safe oynadığı için lane'i ittirmeyeceğim. Kendisi bilir. Şu an adamı kule altına atmak istiyorum yiyip. Hop. Tam o şeye vurduğu anda atladım. Flashlıyorum. Hayır. Oğlum adam ne kadar hızlı ya.
Ah be. Hiç worth olmadı bu arada. Adamı öldürmek istedim ama bir türlü öldüremedim. Şu an item geldiği için bunu kullanmak istiyorum ama pek izin vermiyor şu an. Vurdum, güzel. Bir tane Q atabilir miyim? Hayır. Adam gerçekten çok hızlı koşuyor bu arada, onu fark ettim yine. İyi, bir tane vurdum. Evelynn burada olabilir mi? Belki burada olabilir şu an Evelynn. Beni görmüş olamaz şu an. Artık adamla trade atmak istiyorum. Yani adam çok anlamsız bir şekilde o kadar ölmüş olmasına rağmen benden çok daha güçlü şu an. Evet. Zed sıfır ping. Tam bir ucube herif ya. Ne yapacaksınız kanka? Kuleye mi alacaksınız? Biri kuleye vuruyor, biri de beni bekliyor ya. Kulemi vermek istemiyorum. Oğlum biriniz gitse ya artık, bu ne böyle? Bize de artık bir işe yarayıp yürüyecek mi çok merak ediyorum onu da. Hemen valini kırdım. Zed'den harika bir combo ve kill tabii de vermeyeceğim onu. iki saattir bu kadar iki vs bir atıyorsan o kill'i alma kanka, sen daha iyi. Şu an rahatça kuleyi açabilirim ama adamın T P'si var muhtemelen. Şu an geriye çıkmam gerekiyor hemen. Karşıda hem A D var hem A P var. Ama karşımda G P olduğu için direkt armor botunu çekeceğim. Ama G P çok hızlı lane ittiriyor. O yüzden adamı yakalayamıyorum bir yerde. Karşı mid yine yok. Muhtemelen ben de. O yüzden geriye çıkacağım. Karşı ormancıyı da görmüyorum. Karşı mid de görmüyorum. O yüzden dikkatli oynamam gerekiyor burada. Ama G P de görmediğim için şu an pek bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ne kadar hızlı geliyor lan ya. Böyle bir şey yok kanka, unut onu. Yani G P çok cringe oynuyor. Adam full safe bekliyor. Bana skill sallıyor. O yüzden mecburen giremiyorum da. Oynayışa bak G P'nin. Tam bir ucube ya. Gel. Vallahi delireceğim artık ya. Of. Evelynn muhtemelen bana geliyor. Yok, gelmedi. Hemen şuraya pusmayı deneyeyim. Diyecekken burası wardlı mı ne? Hadi. Çok iyi. Hop. Aldım aşağı. Ultisi de yok şu an. Ya ne yapacaksın şimdi? Ucube seni. Yat aşağı. Evelynn'in bu hasar ne peki?
Ah be, bu arada var ya, auto Q atabilsem ölmüyordum. Bir tık yanlış oynadım orayı. Yani auto Q atıp hemen C C atarım dedim ama adam çok vurdu. Çok fetmiş cidden. İlk Q atmam gerekiyordu. Team'in bir de Gromp'unu falan alıyor ya. Bota gideyim diyorum. Botta da Jhin nerede amına koyayım? Bu nasıl bir oyun ya? Jhin de mid'e geçmiş. Tam bir geri zekalı ucube ya. Tuttum bunu. Çok iyi. Abi ölsene artık. Her yerden bir şey oluyor, bir şey oluyor. Jhin flash attı galiba bu arada. Tam göremedim ama. Şu an geriye çıkabilirim. Diyecekken bu demiş ne? E ne yapacağım? Bay bay. Gel oğlum buraya gel. Ya ucube seni gel. Ha, hadi siktir git. Ama şu an ölmüş olabilirim belki bir tık. Şöyle yaptım. Ah be, G P taptan ittirip duruyor diyecektim. Bıraktı top lane'i, gayet iyi. Intledi galiba artık bu adam. Hemen şöyle yiyebilirsem hop. Kestim onun üstünden. Şu an G P bana hiçbir şey yapamıyor bu arada. <laughs> Tanrı mod-, modu açtım bu arada direkt. Gitmem gerekiyor. Hop. Bay bay. Oha, ne oluyor? Abi okey ya, kes beni. <laughs> Rahatla yani, bu ne böyle? Biraz büyü direnci almak istiyorum. Büyü direncim biraz az geldi gözüme. Onu alabilir miyim? Ben öyle. Ne oluyor lan? What the fuck? Ne yapıyorsunuz? Ucubeler size. Oğlum bana vurmayın lan. <laughs> Bizimkiler kesti beni bu arada. Ona bir yardım ettim. Abi yemek istiyorum ama. Kanka niye girmiyorsun içime? Yuumi içime girse bu arada. Abi bu ne? Maalesef. Gel buraya. Aa, E'ye basamadım. Ama hasarım yine çok yüksek. Onu fark ettiniz mi? Caitlyn'e bak. bire sekiz oynuyor. Şu Yuumi kaynın içinden çıkmasa adama da yazık. Aslında büyü direnci item'i alıyordum ama şu an fark ettim ki Evelynn bir anda hiçbir şey yapmamaya başladı ve Jhin ve G P vurmaya başladı. Şu an öldürürüz bunları bence. Ben çok güçlüyüm. Ejder'e gitmiyorlar şu an. Ama burada bir yerdeler bence. O yüzden hop. Yakaladım birini. Şunu kes, şunu kes. Abi kessene şunu. Delirirsin ya. Hemen zıplayayım üstüne. Oradaysa hop. Ah be. Buradan gidecek bence. Bir şansımı deneyeyim, evet. Aynen, burada olduğunu biliyorum zaten. Ultisi var mı bilmiyorum. Ah be. Onu kaçırmasam kesmiştim bu arada.
Abi. <laughs> Lanet olsun bu oynayış ne ya? Mavi hala burada duruyor bu arada. Alayım hemen. <laughs> Beni gördü orada galiba. Yani. Yalnız olmadığını düşünüyorum şu an. Kim aldı onu? Onu hemen öldürsek güzel olur. Oha. Adama dört yüz vuruyorum bu arada yüküyle. Çok O P bu ya. Ne yapacaksınız ki şu an? Bak bana geliyor. Hadi. Oynayabiliriz şu an. Abi oynasak ya. Bayağı dürtüyorum adamları ama takım pek bir şey yapmıyor. <laughs> Başa flash oldu tık. Kayn'ı bekliyorum ama Kayn'dan hiçbir şey göremiyorum şu an. Yani kestik hemen. Heh. Buraya giriyorum şu an. Ne yapabilirim? Biraz sıkıntı olmaya başladı bir tık. Evelynn'i burada yakalayabilirim belki diyecekken burada değilmiş. Onu yiyebilirim. Ama range'e girmiyor maalesef. Hop. Adamı Q atarak öldürmek üzereyim bu arada adeta. Hop. Hadi. Güzel G P ultisi almış oldum. <laughs> Oh shit. Maçı kaybediyoruz şu an bu arada. <laughs> Anlamadığım bir şekilde adamlar bizi yok etti. Bitirmeden izin vermiyorum tabii ki de. Benim Q range'i bayağı uzun bu arada şu an. Galiba seviye atladıkça Q'nun range'i de uzuyor. Oha, o ne lan öyle? Ne yapacaklar ki şu an? Full team buradayız. Benim Q bu arada çok uzaktan vuruyor şu an. Oha, o ne lan öyle?
Zıplayış yerim güzel. Gayet iyi. <laughs> Güzel. Bu arada çok fena tanklamadım mı orayı? Bana yardım etmesi gerekiyor birinin. Veya böyle flash atarım. Gel buraya. Gelmiyor. Adamlar bana vururken Caitlyn ona vurdu diye düşünüyorum ama. Hop. Slow attım diyecektim. Jhin inanılmaz hızlı bu arada. O Q ne benim peki? <laughs> What the fuck? Hadi. Ah be, şu ultisi çok bozuyor ya. Biraz kötü. Gangplank bana chatten sövüyor. Yine bir dine küfür geldi. Klasik. Şu an ejder var. Ejder'e gidebilirim. Onu yakaladım şu an ama Yuumi sağ olsun ben, beni takip etmiyor. Yuumi nerede? Yuumi gerçekten salak ama ya. Abi delireceğim. Ah be, öldüremedim. Alev ruhunu aldık şu an. Hasarım bayağı artacaktır. Şuna şuna. Şuna gel. Free kill. <laughs> Bu ne böyle? Maçı kaybediyoruz şu an bu arada. Kayn çünkü önündeki Renata'yı bile öldüremedi. Önündeki free kill'i bile alamadı. Ben gelirsem diyecekken <laughs> G G. Yapacak bir şey yok. N T diyelim. Hasar tablosu bu şekilde. İçinde bütün oyun Yuumi olan adamın vurduğu hasar bu. seksen beş K. Ve ben tank halimde elli dört K, elli beş K vuruyorum. Şu halimle bile üçüncü olmuşum. Ki tank olmasam kim bilir ne kadar vuracağım. Yapacak bir şey yok. N T diyelim.